Gel. Gel. Peşimden geldi. Gel. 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 Gel bakayım, gel. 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 Şşt, alacağım onu. Heh. Al. Yaklaşmıyor da. Sıkıştırmayın kızım. Sıkıştırma. Geç. Orada rahat yesin. Tamam. Sıkıştırmayın kızım. Bak orada mamanız var. Gidin. Şşt. Şşt. Gel. Gel. Bak. Bak oradan ye. Tamam, korkma. Korkma. Tamam, tamam. Bugün cuma. Bakın onu da anlatıyordum. Çok güzel olmuş. Tüyleri falan geliyor. Arkadaşım biri mesaj atmış. Abi acaba şu dakikada videoda bir şey düştü mü diye. Hap düştü mü diye. Demek ki düşmemiş. Nasıl toparlanmış, nasıl güzelleşmiş. Yani birkaç tane daha vereceğiz.
Gel. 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 Dur, bu su da bulamaz. Bakın tüyler çıkmaya gelmiş. Demek ki o gün hapı yutmuş. Büyüdü. Bu da buraya atıldığında küçüktü. Bak, aslan parçası oldu. <laughs> Orada bir sürü mama var halen. Burada bir iştah çöktü. Ya yeni atılmış. Siz de bununla atıldığında bu kadarıdınız. İlk defa görün değil mi? Kulağı kesilmiş çoban köpeği diye. Ya da bilmiyorum, zevk için kesiyorlar, bilmiyorum ne yapıyorlar.
Bunu da çöpten bulduk.
Tamam, kesmişler.
He.
Dur dur dur. Dur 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 dur. Şşt, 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 dur şşt, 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 dur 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 dur. Dur dur tamam.
Önce Kırşehir'e tedavi imkanı olursa burada kalacak. Yoksa buradan Kayseri'ye gideceğiz Rabbim nasip olursa. Durumunu bilemiyoruz. Ön ayağında sıkıntı var. Omuzdan olabilir çünkü yürüyemiyor. İnşallah Rabbim acısını dindirir. Bugün Cuma arkadaşlar. Rabbim acılarını dindirir inşallah. Bir yarım saat falan kaldı bize Kayseri Kırşehir'e. Ama bura olmazsa ondan biraz uzak gideceğiz. <laughs> Oradan orası herhalde 1,5 saat falan. 2 saate yakın. Çünkü yerleşim yeri falan. Şöyle göstereyim. Mucur Kayseri. Aslında buradan direkt Kayseri'ye gidebiliriz ama iki tane yavrumuz var. Bir de bagajda var. Biz direkt Kırşehir'e, eğer orası bu tedavisi mümkün olmazsa oradan Kayseri inşallah.
Sizler de dualarınızı eksik etmeyin.
Abi röntgende o kısım tam çıkmamış ama benim tahmin ettiğim yer bizim biraz sıkıntılı bir yer. Üniversiteye falan götürürse.